Üzgünüm ama bir imparator olmak istemiyorum. Bu iş bana göre değil. Artık kimseye hükmetmek ya da bir yeri fethetmek istemiyorum. Yahudi, zenci, beyaz fark etmez. İmkanım olan herkese yardım etmek istiyorum. İnsanlar böyledir. Hepimiz birbirimize yardım etmek isteriz. Etrafımızdakilerin sefaletiyle değil, mutluluğuyla yaşamak isteriz. Dünyada herkese yer var. O zengin ve herkese yeter. Özgürce ve güzellikler içinde yaşayabiliriz ama yolumuzu kaybettik. Açgözlülük özlerimizi zehirledi. Dünyayı nefret duvarlarıyla çevirdi. Bizi sefalet ve kan içinde kaz adımı yürüttü. Hızımızı artırdık ama kendimizi sürekli yokluk içinde hissettiren bolluk makinelerinin içine hapsettik. Bilgimiz bizi alaycı yaptı. Zekamız sert ve kaba. Çok düşünüp çok az hissediyoruz. Makinelerden çok insanlığa ihtiyacımız var. Zekadan çok kibarlık ve inceliğe. Bu değerler olmadan yaşam şiddetle dolup yok olacak. Uçak ve radyo bizi birbirimize yakınlaştırdı. Bu icatların duası içimizdeki iyiliği, evrensel kardeşliği ve hepimizin birliğini müjdeliyor. Şu an bile sesim dünyanın çevresinde milyonlarca insana ulaşıyor. Masum insanların işkence görüp mahkum edilmesine yol açan sistemin milyonlarca umutsuz erkek, kadın ve küçük çocuğu beni dinliyor. Beni duyanlara sesleniyorum. Umutsuzluğa kapılmayın. Üstümüze çöken bu sefalet açgözlülüğün sonucu. İnsanlığın gelişiminden korkanların berbatlığıdır. İnsanın insana nefreti son bulacak, diktatörler ölecek ve insanlardan aldığı güç yeniden insanlara dönecek. Özgürlük bir daha asla yok olmayacaktır. Askerler, kendinizi zalimlere, sizi hor görenlere, köleleştirenlere, sınıflara ayıranlara, ne yapacağınızı, ne düşüneceğinizi, ne söyleyeceğinizi belirleyenlere, içinizi oyanlara, aç bırakanlara, koyun ya da havan topu yerine koyanlara teslim etmeyin. Kendinizi bu yapay insanlara, kalbi ve beyni makineleşmiş insanlara teslim etmeyin. Siz makine değilsiniz. Siz koyun değilsiniz. Siz insansınız. Kalbinizde insanlık aşkı var. Nefret edemezsiniz. Sadece sevilmemişler nefret edebilir. Sadece sevilmemiş ve yapay insanlar nefret edebilir. Askerler, Kölelik için değil, özgürlüğünüz için savaşın. Saint Luke 17. sayfada der ki, yaratıcının krallığı insanın içindedir. Tek bir insan ya da bir grup insan değildir bu. Bütün insanların, yani sizin, halkın içindedir. İnsanlık olarak çok güçlüsünüz. Makineleri üretecek kadar, mutluluk yaratacak kadar. Bu dünyayı özgür ve güzel kılmaya, yaşamı harika bir maceraya çevirecek gücünüz var. O zaman gelin demokrasi adına bu gücümüzü kullanalım. Birleşelim. Yeni bir dünya için mücadele verelim. İnsana çalışma fırsatı veren, yaşlılıkta güvenlik ve gelecek vaat eden adil bir hayat için dövüşelim. Zalimler bu vaatlerle iktidara geldi ama bize yalan söylediler. Onlar asla yapmayacak. Gelin biz bunları gerçekleştirmek için mücadele edelim. Diktatörler kendilerini özgürleştirir ama halkları köleleştirirler. Gelin biz bu vaatler için dövüşelim. Özgür bir dünya için sınırlardan, açgözlülükten, nefret ve tahammülsüzlüklerden uzak bir dünya için savaşalım. Amacı olan bir dünya uğruna savaşalım. Bilimin ve gelişmenin insanlığı mutluluğa götüreceği bir dünya için. Askerler, özgürlük adına birleşelim.